Hoş geldiniz Forum Sayfa Cevapları ailesi. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı 3. Ünite İnsan ve Çevre Ünite Sonu Değerlendirme Cevapları sayfa 86 ve 87 cevaplarını bugün beraber ele alacağız arkadaşlar. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 86 cevapları. A. Aşağıdaki verilen çoktan seçmeli soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. Birinci sorumuz, Türkiye fiziki haritasına bakan Serhat incelediği bir bölgenin genelde yeşil renkte ve bu rengin tonlarında olduğunu görür. Buna göre Serhat'ın incelediği bölge aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cevap Denizli, platolar geniş yer kaplar. İkinci soru, Akdeniz ikliminin hakim olduğu yerlerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılıman ve yağışlıdır. Kış mevsiminin ılık geçmesine bağlı olarak seracılık faaliyeti yoğun olarak yapılmaktadır. Yaz mevsimi sıcak geçtiği ve uzun süreli olduğu için yılda birden fazla ürün alınan yerler vardır. Bu parçada iklimin aşağıdakilerin hangisine olan etkisi söz edilmiştir? Cevap Ceyhan tarım olacak. Üçüncü sorumuz, ova, plato gibi düz alanlar tarım, sanayi ve ulaşım gibi ekonomik faaliyetleri yapmak için daha uygundur. Örneğin düz bir alana sahip olan Adana, Konya, Bursa gibi illerimiz nüfus fazla iken dağlık ve engebeli araziler üzerine kurulmuş olan yerleşimleri birimlerinde nüfus daha azdır. Buna göre verilen bilgiler nüfusun dağılışına etki olan faktör hangisi vurgulanmıştır? Cevap Ceyhan yeryüzü şekilleri olacak arkadaşlar. 4. Deprem ülkemizde can ve mal kaybına neden olan doğal afetlerden bir tanesidir. Halk arasında zelzele olarak bilinen deprem yer kabuğunun altında harekette bağlı olarak oluşur. Aşağıdakilerden hangisi depremin yıkıcı etkisini azaltmak için yapılan çalışmalardan biri değildir? Cevap Bursa konutlarının yumuşak zemin ve fay hatları üzerine yapmak olacak. Beşinci sorumuz 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 87'de yer almaktadır. Barış ara tatilde ziyaret amacıyla dayısının yaşadığı şehre gitmiştir. Buraya çok kar yağdığını gören Barış, yolculuğu esnasında bazı yerlerde dağların yamaçlarında kayan kar kütleleri yolları kapattığına tanık olmuştur. Buna göre Barış'ın gittiği yerde aşağıdaki doğal afetlerin hangisi yaşanmaktadır? Cevap Bursa çığ olacak. B. Aşağıdaki ifadeler doğru ise başına D, yanlış ise Y yazınız. Yanlış olan cümlelerin doğrularını altlarına yazınız. Arkadaşlar birinci soru yanlış olacak. Ülkemizde denizler uzak, iç kesimlerde Akdeniz iklimi görülür.
İkinci soru doğru, üçüncü soru yanlış, dördüncü soru yanlış, beşinci soru doğru, altıncı soru yanlış olacak. C. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen kavramlara uygun olanları yazınız. Birinci soru iklim olacak arkadaşlar. İkinci soru ova, üçüncü soru ahşap, dördüncü soru deprem, beşinci soru ise karasal iklim. Ç. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterlerinize yazınız. Birinci soru. Fiziki haritalarda yükselti basamaklarının gösteriminde hangi renkler kullanılır? Cevap. Haritaya bakarak öğreneceğimiz bilgiler birinde bulunduğumuz konum deniz seviyesinden yüksekliğidir. Bu yükseltiyi ifade etmek için haritada bazı renkler kullanılır. Yeşil renkte olanlar deniz seviyesinden en fazla 200 metre yukarısı için kullanılır. Açık yeşil 200-500 metre, sarı renkler 500 ile 1000, turuncu 1000 ile 1500, açık renkli kahverengi 1500 ile 2000, kahverengi 2000-2500, koyu renkli denizden 2500 metre ve daha yukarısı için ifade edilmektedir. Haritaya bakarak denizin derinliğini hakkında bilgi sahibi oluruz. Mavinin tonları ne kadar koyulaşırsa derinlik o kadar artıyordur. Açık mavi derinliği en fazla 200, mavi 200-500, koyu mavi 500 ve daha derin yerleri gösterir. Beyaz haritada buzulların yerlerini göstermektedir. İkinci sorumuz iklim insan yaşamını hangi alanlarda etkiler? İklim üzerinde doğrudan etkilidir. İnsanlar iklim sebebiyle hangi hareketleri yapacakları, hangi mevsimde nasıl girecekleri, eğitim, iş, hayat gibi hayatlarını nasıl şekillendireceğine karar verilen iklim farklı olması hangi bölgede hangi tarım ürünün yetişeceği, hangi olanakların yapılacağı hakkında iklimle ilgilidir. Hatta insanlar ten rengi bile iklimin etkisine bağlıdır. Güneşin çok yakıcı olduğu bölgelerde insanlar daha esmer, güneşin az olduğu bölgelerde beyaz tenlidir. Yaşanan hastalıklar türleri de iklimle ilişkilendirilebilir. Üçüncü sorumuz, insanların doğal ortamı değiştirmeleriyle ilgili 5 örnek veriniz. Cevap: Doğada insanlar olmadan kendiliğinden var olmuş ve var olmaya devam ettirecek sistemler doğal sistemlerdir. Bu sistemler ekolojik dengenin birer parçasıdır. Kontrolsüz bir şekilde doğa ortamlarda zarar vermek, dengeyi bozacak çeşitli sorunlar neden olacaktır. İnsanların doğal ortamı değiştirmeleriyle ilgili örneklere aşağıda beraber bakalım. Nehir yataklarının kurultup evlerin inşa edilmesi, şehirler arası mesafenin kısaltılması için dağların içinden tünel yapılması, büyük sanayi fabrikalarından çıkan gazların havayı kirletmesi, ağaçların kesilerek veya yakılarak ormanlık alanların yok edilmesi, ev, site, inşaat haline getirilmesi, akarsu nehirlerinin yataklarının barajlar kurularak suyun akış yönünün değiştirilmesi, son olarak kıyı kesimlerinin doldurularak sahil yolunun büyütülmesi örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, 3. ünitenin cevaplarını beraber ele almış olduk. Videonun altında yer alan linke tıklayarak konuya ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bütün soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, aklınıza takılan soruları sormayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanızı bekliyoruz. İyi bir ders yılı geçirmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun.